Merhaba sayın seyirciler, Ters Ukala'ya hoş geldiniz. Ben Elif Kavcı. Bugün konuğumuz operatör jinekolog Doktor Ayşe Duman. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Çok memnun oldum sizi tanıdığım için.
Ben de öyle.
En çok yayın yapmak istediğim, en çok röportaj yapmak istediğim kişisiniz ve konular da öyle.
Teşekkürler.
Çünkü inşallah, çünkü bir öğretmen olarak fark ediyorum ki çok fazla önyargılarımız 2022 yılına geldiğimiz <laughs> halde var maalesef cinsellikle ilgili ve şu anda bile ben sizin için kıyafetimi de seçtim.
İnşallah verimli olur. Var.
Az önce de söyledim hocam. Birimiz bir tarafı, birimiz bir tarafı tutuyormuş gibiyiz ama aslında bence aynı taraftayız.
Aslında taraf değiliz. Hepimiz biriz.
Taraf değiliz, hepimiz biriz.
Belki de onu vurgulamak istediniz değil mi?
Evet, ben bunu vurgulamak istedim.
Söylediniz, evet.
Herkes benim için farklı, sizin için farklı da düşünse. Biz aslında burada herkesin iyiliği için doğru olanı anlatmak, özellikle de siz doktor olarak, ben de naçizane bir öğretmen olarak toplumsal fayda olsun diye bu konuyu konuşmak istedim sizinle.
İnşallah. Ne güzel.
Ve o kadar çok yanlış var ki videolarınızı muhakkak izlesinler. Ben izledim, bayıldım. Çok güzel. Hepsi birbirinden faydalı.
Sağ olun.
Kesinlikle izlemeleri gerekiyor. Başlayalım hocam. Benim kendi kanalım için sorularım var.
Tamam.
Cinsellik gerekli midir? Zorunlu mudur hocam?
Yani cinsellik derken neyi kastediyoruz? Belki onun tanımıyla başlamak lazım.
Hı hı. Başlayalım.
Erişkin anlamda cinsellik diye bir kavram var.
Çok güzel.
Cinsel ihtiyaçlarımız ve cinselliğe dair biyolojimizin ve fizyolojimizin gerektirdikleri var ve bedenimizde bir yapı var. Eğer hani cinselliği bu yapıyı kullanmak anlamında düşünüyorsak bedenimizde var olan, bize verilen her fonksiyonu kullanmak zorundayız.
Kullanmak zorunda.
Yani şöyle diyemeyiz, ya burnumuz var ama koku almak zorunda mıyız? Evet, kokusuz yaşayabiliriz ama bunun bir takım sıkıntıları olur.
Hı hı.
En basitinden bozulmuş bir yemeğin kokusunu almayız ve zehirleniriz. Ya işte bir gözümüzü kapasak ne olur? İşte görme alanımız daralır ve düşme, işte bir takım tehlikeler geçirme ihtimalimiz artar. Cinselliği yaşamazsak ne olur?
Hı hı.
Erişkin anlamdaki cinsellikten bahsediyorum.
Erişkin.
Bir kere orada cinsellikte, erişkin anlamdaki cinsellikte bir enerjinin tamamlanması, kadının dişi olarak kendisini bir erille tamamlaması, bir erkeğin bir dişiyle kendisini tamamlaması ve bir dengeye ulaşma hali var. Zaten yaşanması gerektiğini nereden anlıyoruz? Eğer siz yaşamazsanız rüyanızda mesela orgazm olursunuz. Bedenin ihtiyacı çünkü bu. Hani aç tavukken, hayır, kadınlar için de.
Bunu genelde erkekler için söylüyorlar. Kadınlar için de var.
Çünkü şimdi kadınların aynı erkekler gibi cinsel organları var ve bunlar sadece üremek için yaratılmamış.
Hı hı.
Mesela klitoriste erkeğin penisinden çok daha fazla yoğun sinirsel ağlar var.
Hı hı.
Yani erojen bölgeler var. Bunlar boşuna konmamış. Mesela klitoristeki o uyarılmanın gebeliğe bir faydası yok.
Hı hı.
Bildiğimiz bir faydası yok. Çünkü kadın orgazm olmasa da gebe kalabiliyor.
Ama orada öyle bir mekanizma varsa demek ki ihtiyacı var. Bedenin bütünlüğünün buna ihtiyacı var. Yani şöyle bir şey diyemeyiz. Biz aklımızla bulmaya çalıştık. Tarihsel süreçte hep böyle olmuş. Kadın cinselliği yasaklanmış.
Hı hı.
Hatta çok eskiler değil, 19. yüzyılın ortalarına kadar Avrupa'da kadın cinselliğini yaşamasın, bu uyarılara maruz kalmasın ve cinsel ihtiyaçları, arzuları olmasın diye klitorisleri kesilmiş.
Sünnet yapmak gibi.
Sünnet yapılmış, klitoris alınmış ve şuna inanılmış. Yani yüzyıl öncesinde ve Avrupa'da şu yapılmış, şu düşünülmüş. Hekimlerin camiasında, tıp camiasında denmiş ki kadının bir takım psikolojik hastalıkları, bir takım sanrıları, işte histeri nöbetleri aslında cinsel uyarıyla oluyor. Biz onu yok edersek, yani var olanı yok sayarak iyileştirmeye çalışmış.
Yok et.
Halbuki kullanarak iyileşebiliriz, yok ederek değil.
Aynen, kesin ne kadar yanlış bir yaklaşım ve hala da Afrika'da da olduğunu duydum.
Var, hala var.
Hala yapılıyor.
Eskiye göre çok az.
Çok az.
Ama hani hep Afrika ön plandaydı. Ben de bu bilgiye yeni ulaştım. Daha 19. yüzyılın ortası, hatta 1900'lerin başlarında bile klitoris ameliyatları Avrupa'nın göbeğinde yapılmış, İngiltere'de yapılmış.
Peki hocam bu klitoris uyarılması aslında mutluluk hormonu salgılamak ve belki hani enerji boşaltımı sağlamak, bunun hayata kadın tarafından pozitif yansımalarının olması, gerginliğinin azaltılması gibi.
Kesinlikle, tabii ki. Kesinlikle. Çünkü orada o cinsel eylemde pek çok hormonal denge sağlanıyor. İşte oksitosin salgılanıyor, sevgi hormonu.
Hı hı.
Endorfin sağlanıyor, rahatlama, gevşeme, ağrı kesici etkisi var.
Kesinlikle.
Serotonin salgılanıyor, gene mutluluk hormonu. Şimdi ben <laughs> bazı yeri geldikçe şey diyorum.
Ağrı kesici.
Yani sevişmek çok ciddi sağaltıcı bir etkisi var, iyileştirici bir etkisi var. Mesela düzenli seksin depresyonu engellediği gösterilmiş.
Hı hı.
Çünkü orada hormonal dengeyi sağlıyorsunuz. İşte az önce ifade ettiğiniz gibi stresiniz rahatlıyor. Çünkü orada bedenin bir enerji döngüsü rahatlarken, dengeye kavuşurken hormonal dengeye de fayda sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani fiziksel hastalıklara sağladığı katkı başka bir şey. Bir de onlar var. İşte kalp krizi riski azalıyor, kabızlık riski azalıyor, mide problemleri rahatlıyor. Çünkü bir de orada hani kadın üzerinden daha çok konuşuyorsak erkek için de aynı şey geçerli.
Hı hı.
Bir de orada tamamlanmış bir cinsellik halinde kadın kendini tam olarak kadın olarak hissediyor.
Kesinlikle.
Erkek kendini tam olarak erkek olarak hissediyor. Çünkü biz cinsel kimliğimizle barışık olursak ve onu tam olarak hissettiğimiz anlarda kalabilirsek o iç huzurumuzu yakalama şansımız da artıyor.
Hı hı.
Onun için savaşmayın, sevişin diyorum.
Çok güzel. Kesinlikle. Fakat aralarda bir sürü şey söylediniz. Aklımda deli sorular, bir sürü röportaj yapmak istediğim için sizinle çok sorum var.
İki tanesini peş peşe soracağım. Düzenli seks dediniz. Ne fazla ne eksik? Kime göre fazla, kime göre eksik, bu birincisi olsun. Bir de erişkin cinselliği dediniz ya. Cinsellik ne zaman başlar? Onun ikisini de cevap verebilirsiniz.
Şimdi o zaman düzenliyi ben geri alayım. Düzenli dediğimizde hani benden bir sayı, ritim falan kimse beklemesin.
Hı hı. Evet.
Çünkü herkesin yaşam şekline göre değişir. Sosyal yaşantısı, ekonomik durumu, eşiyle ilişkisi, fiziksel problemleri, bütün yaşı, bütün bunlar aslında cinsel hayatı etkileyen bir takım bileşenler.
Hı hı.
Önemli olan tatminkar bir şekilde cinselliği yaşamak, bedenin ihtiyaçlarını fark etmek ve bu ihtiyaçları gidermeye açık olmak. Belki bunu böyle düzeltmemiz lazım.
Kesinlikle. Bir de klitorisini kullanmayı zaten kadınların çoğu bilmeyen ve özellikle de gençlerde fark ediyorum. Yani nasıl diyeyim, bir an önce evleneyim, öyle bir furya var. Veya bir an önce zengin birisiyle evleneyim, bulduğu herkesle beraber oluyor ve karşı tarafın istediklerini yapıyor.
Maalesef.
Hatta cinsel pozisyonlarda da illaki kadının ve erkeğin aynı anda uyarılması gereken pozisyonlar muhakkak vardır. Diğer türlü ya erkeğin ya da kadının kullanılması anlamına da gelebilir. Kişiler kendilerini yeterince tanımıyorlar. Tanımaları için neler gerekir hocam? Hepsinden bahsedin.
Ya bence şimdi hani eğitimsizlik diyeceğim ama bunu da demek istemiyorum. Yani öyle bir çağdayız ki bütün bilgiye ulaşabiliriz.
Evet.
Yani dijital ortamdan, kitaplardan işte biz konuşuyoruz, başka arkadaşlar konuşuyor. O kadar çok bilgiyi aktaran insanlar var ki ben biraz gençlerin, özellikle yeni neslin bu anlamda tembel olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani bilgiyle çok hani
İşlerine gelmiyor. Kolaycılık var.
ama işte böyle olmuyor.
Olmuyor.
Bedenimizi tanımadan daha iyi bir noktaya gidemeyiz.
Hı hı.
Çünkü bu yaşamı, bu hayatı bedenle deneyimleyeceğiz ve elimizdeki tek malzeme bedenimiz. Şimdi biz bunu tanımayalım.
Hı hı.
Ondan sonra evlenelim, eşim bilsin. Ben onu çok rastlıyorum mesela. Diyor ki ben hiç bakmadım, hiç bakamadım. Nasıl olsa eşim bana öğretir. Ya senin bedenini eşin sana nasıl öğretebilir?
Nasıl öğretir?
Yani adam zaten kendi bedenini bilmiyor.
Ay, kesin.
Erkeklerde de var yani kendi bedenini nasıl kullanacağını bilmiyor.
Evet.
Bir de senin bedenini bilemez. Bir de kadın cinselliği daha içsel yaşanıyor. Şimdi iç dünyanı en iyi sen bilebilirsin ama oraya yakınlaşırsan, oranın sesine kulak verirsen, orayı anlamaya çalışırsan, orayı bastırmazsan.
Hı hı.
O kadar çok kadın bastırıyor ki cinsel dürtülerini.
Evet. Hı hı.
İşte toplumsal demeyeceğim, coğrafyamız demeyeceğim. Tüm dünya tarihinde kadın cinselliğinden korkulduğu için aslında yok sayılmış, bastırılmış, klitorektomi yapılmış, klitoris alınmış. <laughs> Yani kadın fark etmesin bunu diye.
Hocam evet, ben bile yetişkin olunca fark ettim ki bu bizim ülkemize has bir durum değil.
Değil.
Kadınların problemleri de bizim ülkemize has değil.
Kesinlikle.
Bütün dünyada. Mesela astroloji, fazla astrolojiyle ilgileniyorum.
Bizde biraz daha fazla mı?
Başka bir ülkeye gidiyorlar. Ya diyorum başka ülkede de aynı şeyleri yaşıyor. Bu kadınlar hepsi aynı şeyi yaşıyorlar.
Yani bu başka bir bakış açısı. Konuşulmaması da öyle veyahut da nasıl diyeyim, çok mutluluk veren bir şey olduğu için hem kıskanılan böyle baskı altına alınmasının sebebi de bu. Kıskanılması, ne bileyim işte yüksek tatmin sağlanmasının herkes kendisi gibi yapmak istiyor karşısındakini şeklinde. Konuşulduğu zaman da dalga geçiliyor.
Evet.
Bu yüzden de konuşulmuyor. İyice hiç konuşası gelmiyor. Ya ben bir şey sorsam, merak etsem bana cahil mi derler, sapık mı derler?
Evet, evet, aynen öyle. Ya sen bunlarla mı meşgul oluyorsun? Yani sen duymayla nasıl meşgul oluyorsan, işte kokuyla nasıl meşgul oluyorsun veya görme problemin oldu, nasıl bununla meşgul olup araştırıyorsan, nereye gideceğim, daha iyi nasıl görürüm?
Hı hı.
Aynı şekilde cinsellikle ilgili bir takım sıkıntılar yaşanıyorsa bunun tedavi yollarına, bununla ilgili bilgi kaynaklarına kesinlikle ulaşmak lazım.
Kesinlikle.
Öteki türlü başka sıkıntılar oluyor. İşte oradan sağlayacağımız faydayı sağlamadık. Ne oldu? Depresyon artıyor, sinirlilik artıyor, öfke artıyor, mutsuzluk artıyor, kabızlık problemi artıyor.
Mutsuzluk artıyor.
Çünkü pelvik bölgenin kasılması demek, alt karının kasılması, gerginliği, orada akması gereken enerjinin akmaması demek, oradaki enerjinin bloke olması demek aslında iç organların sağlığını da bozuyor. Çünkü bütün kim olur, benim öyle bir videom var.
Kiloya da sebep olur mu? İzledim. İzleyin.
<laughs>
Hocamızı muhakkak izleyin.
Neydi onun şeyi? Seks neydi? Şişmanlatır neydi? Tatminsiz seks şişmanlatır.
Seks şişmanlatır. Tatminsiz.
Tatminsiz seks.
Altını çiziyoruz.
Çünkü onun altını çizelim. Çünkü bazen mesela ben gelen aynen
Seks yapıyor ama tatmin olmuyor. Diyor ki hala kilo alıyorum. Ama ben seks yapıyorum diyor ama kilo alıyorum.
mesela bana hastalar geliyor. Ben muhakkak cinsel hayatını soruyorum. Diyorum ki cinsel hayatınız nasıl? Adet düzensizliğiyle de gelse, işte ne bileyim geçmeyen akıntılarla da gelse, diyorum ki cinsel hayatın nasıl?
Hı hı.
Diyor ki güzel. Nasıl güzel? Orgazm oluyor musun? Yo. Güzel dediğin ne? İşte eşim haftada 2-3 istiyor, ben de peki diyorum. Şimdi güzel dediğimiz kavrama bakar mısınız? Yani eş senin bedenini kullanıyor burada açıkça.
Evet. Kesinlikle.
Ve sen buna izin veriyorsun. Tamam, izin veriyorsun.
Hı hı.
Kültür olarak izin vermemiz lazım ama sonra ne oluyor?
Evet.
Geçmeyen akıntılar oluyor. Akşam başlayan kasık ağrıları oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Migrenler tutuyor. Öfkeler oluyor. O zaman demek ki orada senin de tatmin olman lazım ki her iki taraf da daha mutlu, daha keyifli bir cinsellik yaşasın.
Kesinlikle. Bunu da sizin söylediğiniz çok doğru. Sadece kadın tarafından değil, sadece erkek tarafından da değil. Her iki tarafında kesinlikle birbirini düşünmesi gerekir. Eşse insanlar özellikle.
Evet.
Peki hocam, cinsellik ne zaman başlar? Benim bildiğimi söyleyeyim. Doğduğumuz andan itibaren diye biliyorum.
Aynen öyle tabii. Aynen.
Ama sizin dediğiniz erişkin cinsellik kaç yaşında başlar? Bu Doğumla başlayanı da biraz bahsedebilirseniz çok sevinirim.
Şimdi doğumla başlayan cinselliği belki şunun altını çizmek lazım. Mesela pek çoğumuz bilir, çocuklar mastürbasyon yapar. Çünkü cinsel organ daha anne karnında yaratılırken oradaki haz hücreleri, sinirsel ağlar oraya konur.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Aynen ağzımıza konan haz hücreleri gibi, tad alma hücreleri gibi karşımıza çıktığında o tadı alırız.
Duyuları gibi. Hı hı.
Karşımıza çıkmazsa almayız. Çocuk bir şekilde genital bölgesiyle oynadığında orada bir haz aldığını keşfederse buna devam eder ve ama işte bunu gören erişkinler panikler. Zanneder ki kendi erişkin cinselliği gibi bir cinsellik yaşıyor.
Evet. Nasıl yanlış biliyorum.
Sadece basitçe orayı keşfediyor.
Hı hı.
Oradaki hazzı gördü. Yani dondurma istemesi gibi bir kere dondurma yedi.
Hı hı.
Aa, çok hoşuna gitti.
Hı hı.
Tekrar dondurma ister bu çocuk. Aynen bunun gibi. Ama bu bir bağımlılık olursa, burada çocuğun diğer davranışlarıyla beraber değerlendirildiğinde çocuğun bir takım ruhsal sıkıntılarının göstergesi oluyorsa, yani çocuk tek tek haz alma noktasını mastürbasyon olarak yaşıyorsa o zaman burada bir problem var.
Evet.
Bu problemi çözmek lazım. Mastürbasyon üzerinden panikleyip mastürbasyonu kesmek değil, problemi çözmek lazım ki çocuk zaten o zaman ihtiyaç duymaz.
Kesinlikle hocam, bir tane bir yer var, platform var. Dini yayınlar yapıyor ve mastürbasyonu komple yasaklıyor. İşte haramdır şeklinde bayağı bir bombardımana tutuyor. Ve ben de bunun üzerine bayağıdır araştırıyorum zaten ama komple yasaklamak değil ama dediğiniz gibi bağımlılık haline getirmek. Ayrıca böyle her şeyi Kur'an'da yazmadığı halde neye göre yasaklıyorlar onu anlamış değilim, o ayrı bir şey ama
Şimdi ben fetva makamı değilim. Hani işin dini boyutunu bilemem ama sonuçta dini kendi aklımla ve bilgi alanımla ilgili yorumlayabileceğimi düşünüyorum.
değilsiniz. Siz tıp olarak. Tıp olarak. Evet.
Yani biyolojik olarak bakıyorum, fizyolojik olarak bakıyorum.
Tabii ki.
İnsanlara bakıyorum, kitapları okuyorum. Siz yasaklasanız da rüyada orgazm oluyor kadın veya erkek. Mesela pek çok erkeğin ilk boşalması rüyada olur.
Hı hı.
İşte şeydir, ıslandın mı ne bir şey denir ona.
Yok ya, şeytan azdırması falan o tarz böyle ağır bir şey söylüyorlar yani.
Hamam o kötü tarafı bir de iyi. Ha. Yani gerçekten hani buna ne diyeceğimi bilemiyorum. Bana soruyor, bana da hastalarım. Ya dinen yasak. Ya diyorum Allah'a, hani yasaklayan Allah'sa kendi yarattığı, verdiği bir işleyişi yasaklayamaz. Böyle bir şey olmaz, mümkün değil.
Yasaklayamam. Olamaz.
Ben sana kokuyu verdim ama yasak, koku almayacaksın. Böyle bir şey, bunun üzerine tabii bir sürü yorumlar yapıyor. Yok işte evlenmeyi ertelersin de, yok bilmem ne, buna alışırsan eşinle orgazm olmazsın da. Her şeyin uç noktaları sıkıntı.
Uç.
Ama bedenin ihtiyacı kadarını karşılamak noktasında açık olmak lazım. Çünkü yasakladığınız zaman, mesela çok yasakladınız, evleniyorlar. Ondan sonra sağlıksız cinsellik oluyor. O alanda kadın kendisini kötü hissediyor, kullanılmış hissediyor, ayıp Bir şeyler yaptığını hissediyor, günah.
Hatta sebep bu olduğu halde boşanma sebebi olarak bunu bile gösteremiyorlar.
Çok. Tabii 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 çok var. Mesela boşanmaların %60'a yakın bir bölümünün cinsel sorunlar olduğu söyleniyor.
Evet. Olmasına rağmen farklı bir şeymiş gibi.
Tabii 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 aynen öyle.
Hiç bunlar kayıtlarda yok ama esasen çoğunlukla, hem de sizin tespitiniz çok doğru, %60'ına yakını cinsel problemlerden. Hani böyle bağımlılık derecesinde aralıksız mastürbasyon yapmak şeklinde değil ama
Her şeyin bağımlılık boyutu sıkıntı. Yani işte ne bileyim aynen öyle, aynen yemenin, işte ne bileyim spor yapmanın, her şeyin, yani benim tek haz alanım buysa o zaman sıkıntı yaşıyorum.
kesinlikle suyun bile fazlası fazla. Yemek yemekse de.
Ama ben aynen öyle tek haz alanım işte dediğiniz gibi yemek yemekse, hızlı araba kullanmaksa, sigara içmekse bunların hepsi sıkıntı.
Kesin.
Ama hepsi dozunda bedenin dengesini sağlar. Yani var olan biz biyolojimize uygun bütün davranışlara kendimizi açık hale getirmeliyiz.
Kesinlikle.
Kültür ne der, değerlerimiz ne der, hangi değerlere göre bu alanda kalmalıyız, o apayrı bir konu. Ben işin sadece biyolojik kısmı ile ilgili konuşmaya çalışıyorum.
Kesinlikle. Ama biyolojik kısmının ben dinen yasaklı olduğunu zaten düşünmüyorum. Sizin söylediğiniz standartlarda.
Zaten değil, evet.
Çünkü mesela anestezi uzmanları da az miktarda uyuşturucu vermek zorunda kalıyorlar. Bu haram değil aslında. O artık mecburiyet. Buradaki mastürbasyon ya da cinsellik de evliliğe kadar olan bir süreçte madem inançsa, nasıl diyeyim? Bunu bir rahatlama, kendini tanıma yöntemi olarak kullanıp yılda 5-6 kez deneyebiliyorsa bu sakıncalı değil. Ama sen haftanın her günü aralıksız 10-12 defa yapıyorsan bu hakikaten sıkıntılı.
Kesinlikle değil. Zaten o zaman kendisine zarar da verir. Çünkü mastürbasyon sürtünme. Bu sefer bir dokuyu sürekli sürekli sürtündüğünüzde orada bir lezyon da oluyor, sıkıntı da oluyor.
Kendi süpersiniz hocam. Hı hı.
Bedenin zaten ihtiyacı da o değil. Bedenin nasıl ihtiyacı çok yemek değilse, bedenin nasıl ihtiyacı çok derin koku almak değilse sürekli mastürbasyon da ihtiyacı değil.
Aynen.
Eğer ihtiyaç hissediyorsanız orada başka bir problem var. Onu çözmek lazım ama çözüm mastürbasyonu yasaklamak değil.
Çözmek lazım. Kesinlikle olmamalı. Erişkin cinselliği kaç yaşında başlamalı? Yani kadın erkek ilişkileri, mesela benim oğlum 12 yaşında, buluğ çağında giriyoruz yavaş yavaş.
Onu çok erişkin cinselliği sınıfına sokamayız diye düşünüyorum.
Sokamayız. Hı hı.
Cinselliğin bir takım sorumlulukları da var.
Kesinlikle.
Yani cinsellik sadece işte iki organın bir takım fizyolojik ihtiyaçlarını karşılamak değil, orada duygusal ve fiziksel birlikteliği paylaşmak ve o sorumluluğu almakla yaşandığında erişkin cinselliğinden bahsedebiliriz.
Hı hı. Almak. Kesinlikle eğer yaşadığın şeyin sorumluluğunu alamıyorsan erişkin cinselliğini başlatmaman gerekir.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani
Mesela az önce siz değindiniz ama onu da belki açmak lazım. Pek çok genç kız bana gelen hastalardan biliyorum.
hı hı.
İstemiyor bir şekilde kendi değer yargısına göre, işte kendi beklentilerine göre cinsel alana girmek istemiyor ama sevgilisinin, partnerinin, işte birlikte olduğu kişinin sırf ihtiyaçlarını karşılamak için kendisini zorluyor.
Hı hı.
Bu son derece zararlı, hem ruha hem bedene zararlı.
İnanın o kadar da çok sayıda çocuk var ki ben lise öğretmeniyim. Benim öğrencilerim mezun oluyor, sevenlerle görüşüyorum falan. Ya da böyle fark ediyorum gençleri. Çoğunlukla bunu yapıyorlar ve inanılmaz zararlı ve çok üzülüyorum.
Evet, maalesef. Kesin.
Çok da endişeliyim çünkü büyümekte olan bir çocuğum var şu anda.
Hmm.
Böyle olsun istemiyorum dedim.
Kabul görmek adına kimse kendi bedenini kullandırmasın.
Hı hı. Kesinlikle. Yani bu enerji de desek, fiziksel olarak da destek, maddi olarak da manevi.
Da desek evet kesin maddi manevi hiçbir şekilde kabul görmek adına bedenini kimse kullandırmasın.
Kesinlikle. Bu üst üste her şekilde hastalık da yapıyor.
Tabii,
Kendi ruhunu da kirletiyorsun.
tabii.
Kesinlikle katılıyorum. O zaman sorumluluğu almak diyorsanız size göre yani bu sosyolojik bir soru mu olur şu anda? Mesela işte 18 yaşını doldurup işte bir işe girmiş olmak, bir kişiyle beraber olmanın sorumluluğunu kaldırabilmek gibi bir başlangıç mı olabilir?
Yani ben sorumluluğu almayı sadece yaşla sınırlandırmayı çok sevmiyorum. Herkes de değişik bu.
Bir öğretmen olarak ben de yani okuma başlama yaşı bile okula alınma 6 olduğu halde bana göre bazı çocuk 4 yaşında, bazısı da 10 yaşında başlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet.
Yani buna da ben böyle bakıyorum. Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Evet, evet, aynen öyle. Onun için kişi yani orada kendisi daha iyi karar verir. Bir de dediğim gibi sonuçta coğrafyamızda cinselliği yaşamakla ilgili bir takım toplumsal, kültürel kodlamalar var.
Hı hı.
Şimdi kişinin kendi değer yargıları neyse bu değer yargılarını gözden geçirerek ve kendini iyi hissettiği bir noktada cinsel hayatı deneyimlemesi çok daha doğru olur. Çünkü her iki taraf da çoğu zaman zorlamalarla bir şey yaptırmaya çalışıyor. İşte kimisi çok yasaklayarak zorluyor, kimisi çok serbest bırakarak zorluyor.
Hı hı. Evet.
Bir modaya uymak adına, bir gruba dahil olmak adına.
Toplumsal ortamımız da yok maalesef.
Efendim?
Toplumsal ortamımız da yok.
Aynen <laughs> öyle, aynen. Hep böyle uçlarda gidip geliyoruz.
Uçlarda evet.
Onun için kişi bence kendisi onu fark edecektir. Mesela cinsellikten sonra bir gebelik var kadın için.
Hı hı.
Eğer böyle bir şey olursa bunun sorumluluğunu alabilir mi?
Hı hı.
Böyle bir şey olduğunda işte gebe kaldığı erkek ne kadar yanında olacak? Bunları düşünmeden anlık bir hevesin, anlık bir zevkin peşinden koşup sonradan çok pişman olan, çok fazla lise talebesi, maalesef gizli saklı doğum yapan bu çocuklar işte kürtaj o, evet bunlar hep ileriki yaşantıya da travma olarak bedende kalıyor.
Kürtaj olmak zorunda. Kesinlikle ya da bunu yine kadın olarak düşünmeyelim, erkek olarak. Yani cinsellik yaşadığın karşı taraf Çocuk hamile kalabilir veyahut da yani sen onu sömürürken onun çocuk yapma yaşını kaçırtıyor ve ona zarar vermiş oluyor da olabilirsin fizyolojik olarak.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Evet, aynen öyle.
Kesinlikle karşılıklı olarak değerlendirilmesi gerekir. Peki hocam, biz bunları hep konuşuyoruz, siz de konuşuyorsunuz. Ben zaten sizin videolarınızı tek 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 ayrı ayrı hepsini izlesinler istiyorum ama ekstra nasıl öğrenebilirler?
Sağ ol.
Muayeneye gelebilirler mi? Bir cinsellik yaşamadan ya da sevdiğim birisi var demeden önce.
Kesinlikle gelebilirler. Gene bizim mesela jinekolojik muayene ile ilgili de şöyle bir yanlış bilgi var. Bir kız evlenmeden kadın doktoruna gidemez.
Kadın doğuma gitmez.
Olur mu ya zarar görürse? Bir de bir zarar görme korkumuz var ya.
Hı hı. Ne yapıyorsunuz doktor hanım?
<laughs> Ha, ya kızlığım muhabbeti var ya, bir de hani bir zarla ilgili bir takıntımız var.
<laughs> Peki. Aynen.
Kesinlikle istediği her türlü muayene bir kadın doğum uzmanı tarafından endişeleri varsa, korkuları varsa, merak ediyorsa, aklına takıldığı bir şeyler varsa, gene takıntı deyince son dönemlerde çok genital bölgenin anormal olduğu ile ilgili pek çok genç kızın takıntısı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu hani estetik.
Estetik. Oo.
Şimdi estetik
Ya hiç konuşamamazlıktan estetik durumuna kadar geçecek cinsel olayı nasıl aştık bize oraya? Ben şaşıyorum.
ama orada da bir takıntılı var. Hala aşamadık.
Takıntılık var.
Yani mesela şöyle zannediliyor. Herkesin genital bölgesinin bir standardı var. Labium minuslar, yani küçük dudakların milimetrik boyutları herkeste eşittir.
Varmış gibi.
Her iki dudak birbirinde eşittir. Bir kere öyle bir şey yok. Burnumuz, gözümüz, kulağımız nasıl farklıysa genital bölgemiz de öyle farklı.
Aynen.
Belki bir kere onun altını çizmek lazım.
Farklılığıyla önemli zaten.
Kesinlikle aynı olamaz ki. Ama işte, aynen öyle.
Kulaklarımız da öyle.
Saç rengimiz, şeklimiz hepsi öyle.
Aynen.
Onun için bu takıntıdan hani diyelim ki çok taktın gel. Çünkü bana geliyor mesela, diyorum ki yani ameliyatlık hiçbir şey yok. Neyini ameliyat yaptıracaksın? Ama ya eşim beğenmezse, ya partnerim beğenmezse, iyi de sen genital bölgenle beğenilmeye çalışıyorsan zaten orada sıkıntı var.
Yazık.
Bunun da altını çizmek lazım.
Altını çizeceğimiz çok konu var.
Evet.
Çok severek röportajımızı yaptık hocam. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de vesile olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben sizin bu işi bayraktar olarak kendinize kanal açıp yapıyor olmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir şey.
Çok sağ olun.
Özellikle de çok yargılandığı halde kapalı bir insan olarak doğru, bilimsel olarak konuştuğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Topluma faydalarınız için.
Teşekkürler. Sağ olun. İnşallah.
İnşallah. Ayşe hocamızı muhakkak takip edin. Bizi de takip edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.